Yolunuz açık olsun.
Sağ olun sizlerle, sizlerle.
Başarılarınıza, beyefendi kişiliğinizi sakın bozmayın.
Asla. Çok sağ olun.
Arkanızdayım her zaman.
Çok naziksiniz. Çok teşekkür.
Gördüğüm o kadar mutlu oldum ki anlatamam size.
Ne mutlu bana. Çok sağ olun.
Aynı.
Harika.
<laughs>
Karşılıklı. Çok sağ olun.
Başkanım hoş geldiniz. Sağ olun.
Nasılsınız?
Bir resim çekilebilir miyiz?
Hayırlı işlerin olsun. Tabii ki.
Şöyle şuraya gel.
Kolay gelsin.
Başkanım hoş geldin.
Nasılsın?
İyiyim başkanım, Allah razı olsun.
Allah utandırmasın.
Sağ olasın başkanım.
Sizi şöyle alalım.
Kendi, kendi büyüttü.
Kendimiz, evet.
Helal olsun. Nerede tezgah?
Ee, beş lira başkanım.
Yengem yardım ediyor musun?
Yapıyor mecbur hocam.
<laughs> Helal olsun.
Çok zor hocam başkanım bu işler.
Öyle kolay olur mu?
He.
Emek bu ya.
Üretim yok başkanım. Her gün zam geliyor, her gün zam, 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 bıktık zamdan.
Öyle. Öyle, öyle, öyle. Öyle.
Yani yatıyorum kalkamıyorum yumurtaya zam geliyor.
Öyle.
Her gün zam.
Öyle.
Yani bir gün yani aldığımız malın yerine koyamıyoruz. Yani eskiden yani bir şey alıyorduk. Yani misal yumurtanın, eskiden yumurtanın kağıdında beş lira kalıyordu. beş lira şimdi kalmıyor artık başkanım. Eskisi gibi zorlaştık yani.
Öyle.
Yani iri, yani üretim bak şu karton gördün karton boşu bir lira. Kartonu müşteri diyor ki kartonu geri getir abla diyorum. bir lira vereyim sana diyorum. Ben niye kartona mı uğraşacağım diyor. bir lira. yüz tane gelsen yüz milyon lira para alacaksın evine koyacaksın.
Ya, ya.
Ama getiren yok.
Belki sen onu yarın öbür gün maliyetten de düşeceksin.
Yumurta, yumurta kartonu lastiği olmuş doksan lira.
Ha.
Bak yirmi milyon lastik alıyorduk doksan lira olmuş.
Vay be, vay be, vay be.
Yani kazanç olanımız artık yani düştü yani başkanım yani. Üretim olmayınca e, mecbur millet ne yapıyor?
Öyle, öyle.
Yok. Gelmiyor bir şey. Bir çuvalı mu yem olmuş dört yüz elli milyon yemin çuvalı.
E, alamıyor da insanlar.
E, insan alamıyor. Bir karton yumurta yetmiş beş milyona. Ben almışım. Dün aldım ha. altmış milyona yumurta aldık. Bak.
Yani e, mazot geçen seneyle bu sene arasında altı kat fark var yani.
Ha.
altı kat.
Bak buyurun bak buldum. Görüyorsun. Dün aldım. yüz karton yumurta aldım. altı yüz milyon para verdim. Bak satıyorum yumurta yetmiş milyon. Dersin ki kolide on beş milyon.
Yerine koyamsa.
Yerine koyamıyorsun ki. Yarın gideceğim. Yumurta kaç para abi? altmış üç lira oldu. Abi dün aldım. E zam geldi. Her gün yumurta yumurtaya zam geliyor. Dakika başı zam geliyor piyasaya.
Yani bu ekonomide işte bu enflasyon dediğimiz iş, yani enflasyonun farkı senin cebinden çıkıyor.
Ben vallahi başkanım inan ki anladım. Ben bu işi ben bu işi otuz sene ben, ben bu işi yapıyorum.
Benim cebimden, onun cebinden çıkıyor yani.
on yaşımda ticaret. İlkokul bir, bir, biri bitirdim. Beşi bile bitirmedim bak. Okuyamadım. Demek istedim yani ben bu zamanda böyle bir şey hayatta görmedim. Yok. Yani devlet şimdi para veriyor. Faizine veriyor. De ki kardeşim sana, sana al sana beş yüz milyar para. Bana ayda dedi ki gel bana üret.
Gel üret.
Gel bana ayda üç üç öde. Ben sana fart almayayım, bir şey de almayayım.
Tabii yeter.
Yani geri ödemenin bir şey ödemesi. Parayı ver ver kullan. Ver ver kullan. Nereye kadar kullanacaksın parayı?
Bir de ne güzel öneriyorsun. Diyorsun ben tarlada bereket fışkırtayım yani.
Yani benim bizim tarlamız var.
Tabii. Tabii tabii.
Vallahi sabaha yarına toplamalı.
Öyle.
En azından hormonlu bir şey yemiyorsun yani.
Tabii tabii tabii. tabii. İstanbul'da bile tarımla ilgili boş tarla kalmasın diye uğraşıyorum.
E şimdi bak ben ne diyorum?
Şu anda yirmi iki milyon fide dağıtıyorum bak. yirmi iki milyon fide.
Yani nereye Çatalca'ya ya ekin diyorum, biz size veririz. Mazot dağıttım bu sene, biliyor musun? Mazot.
Doğrudur başkanım yani.
Mazot dağıttım yani, dedim ya yeter ki ekin.
Yani yani demek istedim sen kim olursa olsun yani bir insan bir insan karşılığını yaparsa o insanın menfaatini alır yani.
Buğday, buğday tohumu verdim. Tabii herhalde.
Bu iş hep böyle kim olursa olsun.
Herhalde, herhalde. Ya toprağın boş kalmasa inan ucu sana da iyi gelir, bana da iyi gelir. Senin toprağın olmasa bile.
Yani ya müşteri yani müşteri alım gücüm kadar.
Bir şekilde ona yaz.
Adam geliyor e dört yumurta alıyor. Dört yumurta alıyorsun abi diyorum.
Yaz.
Dört yumurta laylonun kilosu kırk lira.
Ya, ya, ya.
kırk lira laylon kilosu. Yani akıl çok ama demek istedim şeyimiz yok, sermayemiz yok bizim.
Yaz.
Akıl çok bizde.
Sizin, sizin aklınızla yönetimin aklı birleşmesi lazım.
Yani işte senin senin
Seni yok saymadan.